Evet arkadaşlar, burası velhan sürülmüş bir tarla. Kendiliğinden arazide, tarlada doğal olarak yetişmiş bir tane karpuz. Yani ben diyorum ki eksen bu tarlalarda bu şekilde bitmeyebilir. Evet, şimdi bunu küçük bir operasyonla koyunu şöyle hafiften yerleştirdikten sonra keseceğim, sizinle paylaşacağım. Şuna bakar mısınız? Bakın. Bunu eksen bu şekilde büyümez. Maşallah çok güzel olmuş. Tahmin ediyorum ki bunun tadı da güzeldir. Bunu şimdi şöyle koyun biraz rahatladıktan sonra bunu keseceğim. Bismillah. Aa, bari. Çok güzel. <laughs> Evet, şimdi bununla koyunu o kadar ağır ki tek elimde götüremiyorum. Bir elimde de telefon olduğu için şöyle bir şu koyunu bir hafiften yerleştireyim, şöyle bir rahatlasın. Şimdi bunu kesip içinin tadına, güzelliğine bir bakalım bakalım ben. Daha önce de bu şekilde arazide kendiliğinden yetişmiş karpuzla karşılaştım. Karpuz buldum. Yani tadı hala damağımda diyebilirim. Çok güzel bir tadı oluyor. Tahmin ediyorum ki bu da o şekilde olacaktır. Şimdi bu koyuna bir ayar verdikten sonra karpuzun tadına bakacak. Tabii koyun da böyle giderse biraz herhalde rahatlaşması zor olacak.
Biz bu karpuzu çok gezdirdik kucağımızda da. Bak bak bakayım. Kesip içi nasıl çıkacak? Aha! Aha nereye geliyorum buraya? Yani bu karpuz burada. Ya tohum nereden gelmiş? Çekirdeği nereden gelmiş bunu? Acaba mesela önceki yıllarda ya da geçen sene bu tarlada çalışanlar burada karpuz yediler de çekirdeği o şekilde mi düştü buraya? Ya da tarlaya hayvan gübresi falan döktüler. Onun içerisinde mi geldi acaba? Ne şekilde geldi acaba bunun tohumu buraya? Aha! Oho! Biz şimdi bu karpuzu eşeğe koysak eşek de düşer. Kucağımızda gezdirsek gerçekten çok ağır. Mesela şu an bile elime alalı iki üç dakika oldu. Yani kolumu ağrıttı. Yukarıda iki çoban arkadaşımız daha var. Onların koyunları yatıyor. Onlar da burada olsa beraber yerdik. Tekrar ben o yukarıya çıkacağım onların yanına ama şu anda saat bir civarları. Benim oraya çıkmam iki buçuk üçü bulur. <coughs> İki buçuk üçe kadar da bu karpuzu elimde gezdiremem. Kessem tek başıma bitiremem. Bayağı büyük bir karpuz. Artık biz bunu kesek, yediğimizi yiyek, yemediğimizi poşete koyup yukarıya arkadaşlara çıkarayım. Biraz da onlar yerler. Oho!
Şşş, oy, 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 oy. Evet Filiz Hanım. Eğer bu videoyu izlersen, Filiz Hanım benim abonelerimden beyaz dişi çok merak eden bir arkadaş. Ben kendisini tanımıyorum şahsen. Ee, yorumlarda bahsetmişti ki şöyle günlük bir çekim yapsan da abi paylaşsan diye. Filiz Hanım işte günlük çekimlere bir tanesi böyle. Yani arazide, dağda her türlü şeyle karşılaşabiliyorsun. Bunların içine bugün tarlada karpuz bulmak da dahil oldu. Yani karpuzu bulduğum tarla bir karpuz tarlası değil. Normal sıradan bir tarla. Tarlada kendiliğinden bitmiş. İşte artık tohumu nasıl düşmüş oraya, çekirdek nasıl düşmüş onu bilmiyor. Burada koyun biraz rahatlar. Şimdi ben bu karpuzu kesip sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Hop. Karpuz değil kuzu sanki mübarek. Yani böyle baktığınızda küçük gibi duruyor belki ama gerçekten çok ağır. Şimdi biz bunu şöyle yapsak, denesek, öyle olmuyor. Öyle de durmuyor. Vallahi koyun koyun karpuzu kesme fırsatı vermeyecek arkadaşlar. Biraz daha ilerlememiz gerekecek. Ona şimdilik tekrar alıp biraz daha aşağı gitmem gerekecek. Yani koyun burada sanki duracak gibi yaptığında durmadı. Şimdi ben burada karpuzu kessem bu sefer de karpuz benim başıma bela olacak. O yüzden Karpuzu alak, değneğimizi alak, fenerimizi alak. Biz koyunun peşine devam edelim. Oh! Leo, Leo, nerede geldin sen? Aslında koyun dururdu burada da biraz önce iki tane dişi köpeğim var. Birbirleriyle boğuştular. Koyun biraz ondan huzursuzlandı. Biraz hızlandı. Koyunun hızlı gitmesindeki etkenlerden birisi de az önceki köpeklerin boğuşması birbiriyle. Bugün akşam saatlerinde diğer çoban arkadaşla beraberken peşimize takılan bir tane kurt, yani peşimize takılan kurt derken arkadan bayağı uzak bir mesafeden beş yüz altı yüz metre, bir kilometre kadar uzaktan ilk akşamdan takıldıydı peşimize. Öyle kurnaz, öyle uyanık ki rüzgarın estiği yönden değil tersinden şey yapıyor, geliyor. Köpekler kokusunu alamıyor. Bir ara bir yaklaştı. üç yüz dört yüz metre kadar yaklaştı. Diğer çoban arkadaşın koyunun alt tarafından. Onu da arkadaş fark etti. Köpekleri kişkirdi üzerine ama köpekleri tam gitmedi onun köpekleri. Bizim köpekler de diğer taraftaydı zaten. Arkasından bir silah sıktı. Kurt öbür tarafa sıçradı gitti. Biraz önce yine bir göz yakaladık fenerde. Ama yeri kaybettik. Peşimizde dolanıyor zannedersem. O yüzden koyundan çok fazla uzaklaşamıyorum. Uzaklaşmam da iyi olmaz zaten. Dünden e, koyunun yanında olduğum halde köpekler fark etmediler. Dere kenarındaydım. Bir tane oğlak öldürmüş. Köpekler üzerine denk gelmiş. Bıraktırmışlar. Yememiş. Öldürmüş, bırakmış. Köpekler çabuk varmış herhalde. Tabii köpeklerin suçu var mı? Köpeklerin suçu var. Nasıl var? Ee, onu öldürene kadar, öldürmeden önce o kurdun oraya geldiğinden haberleri olması lazımdı.
Kokusundan fark etmesi lazımdı köpeklerin ama fark edememişler. Ama kurt çok uyanık, rüzgardan taraftan geliyor. Tersine geliyor yani. O da öyle bir hayvan işte. Köpeklerin bir tanesi yine arkada yürüyor ama ama dolu yürüyor ama boş yürüyor bilmiyorum. Yani karpuz seni de keşke almasaydım diyeceğim. Kolumu ağrıttın ya. <coughs> Oho. Oho. Ay ya. Keçe de omzumda kaldı ya. Koyunun böyle yapacağını bilsem keçiye eşya bırakırdım ya. Eşek de koyunun ta öbür tarafında, onda şimdi yanına gitmek merasim mesele. Keçiye buraya atsam ben aslında çıkarken alırım keçiye. Ha şöyle keçeden kurtulak ya. Keçem bu şekilde arkadaşlar. Keçem ee, on sekiz yıllık mı on dokuz yıllık keçem. Tabi biraz eskidi. Yani biraz değil, çok eskidi. Şuralar yırtıldı gördüğünüz gibi. Bu kadar uzun süre dayanmasının sebebi de üzerine hiç çadırsız bırakmadım. Her sene üzerine çadırını değiştirdim. Tabi yırtıldı, eskidi. Arazi şartlarında. Eşyanın üzerinde çalıya sürtündü, taşa sürtündü. Keçemin keçem şeylik oldu ya, müzelik oldu, müzelik yirmi yıl oldu, on dokuz yıl oldu. Ya da on sekiz yıl oldu, her neyse.
Ama aşağı değil, emin olun ki aşağı değil. Keçemin durumu. Yani keçem gerçekten eski bir keçe. Ama bu keçeyi artık buraya atsam geri bulabilir miyim? Onu da bilmiyorum. Eşek nereye gitti? Şu, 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 şu. Gel buraya gel, gel. Şu, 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 şu. Ya karpuzdan da vazgeçemiyorum. Keçeden de vazgeçemiyorum. Biz gene keçemizi omuzumuza alak. Omuzumuzda dursun baba. Hop. Ah. Ah. Şu değneğimizi de alak. Bu dişi çok uyanık bir dişi. İsmi, ismi Çilek. Çok güzel bir köpek. Burada çok sert. Şurada bir yerde bir ekim var. Arkadaşlar karpuzu kesemedim. Biraz sonra kesince <laughs> sizlerle tekrar çekim yapacağım. Kusura bakma. Koyun ekine doğru gidiyor. Döndürmem lazım onu.